Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde yine bir elmas harcamayla karşınızdayız. Ki ben normalde bu kanusular için kesinlikle elmas harcamazdım ama maalesef ki popüler kültürün kölesi olduk ki benden aşırı bir şekilde bunlar için bir harcama yapmamı istediniz ve şu an hesapta altı bin kadar bir elmasımız var. Ve hiçbir şekilde burası için bir gram dahi elmas harcamadım. Video içerisinde sizlerle beraber çıkarabilmek için. Yine arkadaşlar bu kanusulara basacağız. Yine parçamız kalırsa eğer boya pesimize de basıp boya pesimizi de açacağız. Şimdi elmas harcamasına geçmeden önce bu tarz içerikler hoşuna gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsan iki saniyeni ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsin. Aynı şekilde kanalımızın hype puanı açıldı. Yorumları sağ kısma kaydıraraktan bu videoya hype verebilirsin. Senin gibi başka Free Fire oyuncularına karşısına çıkar diyelim. Evet şimdi arkadaşlar hiç hız kesmeden hemen şöyle bir şans otomatına girelim. Şimdi ilk öncelikle böyle indirimli olan çevirmelerimiz var ki umarım şanslı oluruz da uygun fiyata çıkartırız gerçekten yani. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle şöyle indirimlerimizi bir çevirelim. altmış elmasa on artı bir çevirmesi ki vereceğini pek zannetmiyorum. Evet, boyuna parça. Evet şimdi parçayı bitirdik. Şöyle bir teklimiz de var. Onu da bir harcayalım. İki parça verdi. Tamam. Zaten arkadaşlar bu takas kısmında da bir mor kanunsuz bende yok. Mavi mi mor mu artık? Evet bu maviymiş. Evet. Mavi kanunsuz bende yok arkadaşlar. Bir mavi kan bu mavi kanunsuz da sizlerle beraber alacağız. Hemen şuradan beş tane çark fişi bir alalım. Bunlar lazım olacak çünkü indirimli şekilde çevirebilmek için. Evet şimdi bir sonraki şeyimizi şöyle direkt yüz elli elması bir yapalım. Bakalım buna ne verecek. Boş. Tamam. Devam. Durun bakayım. Şimdi aklıma geldi ya bak kesin bak şansımız dönecek. Nasıl dönecek biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle mesajlar kısmına geldiğimde burada nasıl geldiğini bilmediğim bir yirmi dört elmas var. Şu yirmi dört elması bir alalım. Evet bunu da hesabımıza ekledik ki buna çok büyük bir şansımız dönecek hissediyorum. Şimdi Lucky'miz otuz dört, beş bin altı yüz altmış beş altınımız var. Daha doğrusu elmasımız. Şöyle on artı birden devam edelim. Bakalım hangi kanusu verecek. Yok. Bu da kar-, karanama çıktı. Devam. Sahneye geç. Yok arkadaşlar ya. Yani ödül havuzundan bence Lucky iki yüz ellide falan anca verecek gibime geliyor. Umarım köylü olmaz. Hatta ne yapalım biliyor musun? Bak böyle şansımızın kırılması için. Şurada bir indirimimiz var. Hemen şuradan bir indirimden de bu boya pesi bir çevirelim. on sekiz elmas. Sahneyi geç.
Sahneyi geç. Tamam. Tekrar kanusa gelip şöyle bir on artı bir yapalım. Hadi verirsin. Hadi be, o kadar totem yaptık bak. yirmi dört elmas topladık. Boya pesa bastık. Dur. Yanlış görmedim değil mi? Hayalet kanusu verdi. Tamam, en azından boş gitmedik bak. O açıdan seviniyorum. Parçamız ne kadar var? iki yüz dört. Yani bunun için bir hayli daha parçamız eksik. O zaman arkadaşlar bu etkinliğe şöyle basmaya devam edelim. Hatta on artı bir buraya basacağım. Direkt sahneye geç dedim. Ardından direkt buraya geleceğim. Yine buraya basacağım. Hadi. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen bir şansımızı döndürme amacıyla. Hemen bu ev kasasına bir çevirme yapalım. Tamam. Hemen bir onlu çevirme. Totem. Hani işe yarayacak mı bilmiyorum ama denemek istiyorum. Evet. Şimdi geri kalan elmasımızı tekrardan buraya bir harcama yapabiliriz. Hatta şöyle bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Bir harcamamızı izleyeceğim. Bir sonrakini direkt sahneyi geç yapacağım. Şimdikini izleyeceğiz. Yok, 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 yok. Yani işte şu dört yüz elli parça kadar falan tamamlamak istiyorum. Hadi. Yani razıyım. Tekrardan o hayalet kanusu verebilirsin bana. Hadi. Yani zaten altın pek de hoşuma gitmedi açıkçası. Hani hiç değilse tekrar hayaleti ver. O mavi kanusu da hesabıma bir ekleyeyim ya. Güzel onlu parçaya falan denk gelmesi bence gayet güzel oldu. Ee, tamam, devam. Fena değil. dört yüz on dokuz parça. Güzel. Devam. Yok. Kaç parçamız kaldı? sekiz. Şöyle arkadaşlar tekli tekli ilerletelim artık. Sahneyi geç. Sahneyi geç. Sahneyi geç. Hadi. Bak işte bu kötü oldu. Bak hadi tek tek veriyorsun buna. Tamam. Şimdi buradan direkt bu kanunsuzda bir takas yapalım.
Evet arkadaşlar, hayalet kanusu aldık ki bunu almasak da olur. Yani o kadar da hoşuma giden bir kanunsuz değil. Yani dediğim gibi hesabımda olmasa da olur dediğim türden. Şimdi geri kalan elmasımızı arkadaşlar buraya bir harcayalım ve buradan da bir boya pesimizi alalım. Ki bak gerçekten buraya bir elmas kalacağını falan zannetmiyordum. Evet hemen şöyle on artı birden devam edelim. Yani ne yaptık? İşte bir beş bin beş yüz elmas gibi miktara. Yani hayalet kanusuyla beraber mavi kanusu da hesabımıza eklemiş olduk. Ona birazdan kasa içerisinde bakarız. Hadi yavrum bak buradan da boya pes Premium Plus ver bana. Ya da takas yaparak da alabilirim. Yapacak bir şey yok. Neyse devam. Hadi be. Oğlum ödül, ödül havuzundan vurmadım bile. Neyse işime gelir. Tamam. Şimdi şu etkinliklere bir girelim. Buradan toplayabileceğimiz neler var? Bir de bu varmış. Bunu da topladık. seksen dokuz. Şimdi arkadaşlar doksan seviye düz hesap tamamlayalım önce bir. Hemen şöyle geri boya pese geldik. Takas et kısmından şöyle bir tane daha alalım. Şimdi ya hadi. Yapacağım bir şey değil ama bir on artı bir de buraya harcayacağım. Buradan da bir Evo silah çıkartacağım. Hangisini verirse yok. Ben normalde Evo P doksan için ayrı bir elmas harcama yapmayı planlıyordum ama hadi bakalım bu videoda bir şansımızı deneyelim. Şöyle on artı bir bastık. Hangisini vereceksin? M P beşi verdi. <laughs> Hadi be. M P beşi vermesi harbiden kötü oldu. Keşke P doksan ataydı. Neyse arkadaşlar, en azından sonraki videolarda tekrardan o etkinliğe basacağız Evo kasasına. Evet, şimdi boya pesimize geldiğimizde boya pes otuz biri de açmış bulunmaktayız. Çünkü sezon birden itibaren hepsini açtım. Şöyle günlükler falan varsa şunları bir toplayalım. Aa, dur, burada almadığım eşya var mıymış ya? Ha bak bu var. Doğru ya. Gün yenilendi. Evet şöyle doksan bire kadar tamamladık arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Hani yüz, gönül ister ki direkt yüz seviye yapalım ama yüz seviye olmadı. Onu da artık sonra yaparız. Hatta şunu alabiliyor muyuz ya? Yok, elmas miktarımız kurtarmıyor. Hemen şöyle tümünü al diyelim. Hepsini bir kasaya yönlendirelim. Birazdan kasada hepsine bakarız. Evet şimdi arkadaşlar ilk öncelikle şöyle bir cephanelerden bir girmek istiyorum. Hatta dur, Evo'dan M P beşi bir takaslayalım. Şimdi M P beşimiz burada. Takası dedik. Dönüştür. Evet.
Şimdi tekrardan nereye geçeceğiz? Şimdi burayı tamamladık. dört yüz on üç parçamız var. Evo'yu alırsak güzel güzel de yükseltiriz. Ki Evo'dan yani Lucky kaçta verecek onu da bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle etkinliklerden de ücretsiz olan eşyalarımız var. Bunları da bir toplayalım. Burada bir adet G otuz altımız var. Bunu da alalım bir kasaya geçmeden önce. Burada ne varmış? Güçlendirmeler falan fistan diyor. Topla gitsin. sekizinci yıl giriş ödülleri, avatar falan var. Bunları da alalım. Boşa gitmesin. Bin altın bin altındır. Evet şimdi arkadaşlar hemen şöyle bir kasadan girelim. Hemen kasaya girdiğimizde iki yeni kanunsuz daha ekledik. Yani şu an hesabımızda sadece arkadaşlar bir, bir ya da iki kanunsuz. Evet, bir yeşil kanunsuz yok. Bir de şu yeni gelen altın kanunsuz yok. Ki sana altın kanunsuz da o kadar hoşuma gitmedi. Normalde bu hayalet de hoşuma gitmezdi. Sırf şu mavi alabilmek için oraya da istemsiz şekilde harcama yapmak zorunda kaldım. Yine burada bir adet üstümüz var. Koleksiyon tarafına geldiğimizde yine bir adet sırt çantası, iki adet loot sandığı. Yine buraya geldiğimizde bir adet sörf tahtası, araçlardan yeni bir araç, profillerden yeni avatar ve sancağımız var. Evet, bu kalıcı mı? Aa bak bu da güzel, bak bu kalıcıymış. Ben bunu hatıra diye saklarım. Yine burada kutularımız, falanımız, fistanımız var ve dokuz günlük yüzde yüz X P'miz de burada mevcut. Evet arkadaşlar hemen buraya çıktık. Şöyle bir cephanelere girdiğimizde ise nelerimiz varmış bir bakalım. sekiz günlük M dört A bir burada var. Başka ne var? Evet, bir tane süresiz A N doksan dört ve bir tane de süresiz G otuz altı sonsuzluk ötesi. Onun haricinde yakınlara geçtiğimizde ise bir adet daha F F bıçağı ekleyerekten hesabımızda on iki tane F F bıçağı. Yine el bombasından bir el bombası da yüz dokuz, bir gardiyanla beraber yüz on yedi tane de gardiyanımız yaptı. Vay be. Seni özlemişim abi. Evet her neyse arkadaşlar. Bir elmas harcamamızın da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yani dediğim gibi yani altı bin elmasla boya pesimizi Premium Plus açtık. Onun yanı sıra ise kanunsuz çarkından direkt hayalet kanusuyla beraber mor kanusumuzu aldık. Ki normalde ucuz fiyata çıkarmıştık. Sadece parçamız eksik olduğu için tekrar ve tekrar harcamak zorunda kaldık oraya. Hatta bakalım şansımız kaçta bırakmışız ya Lucky'yi. Evet arkadaşlar şöyle baktığımızda yani ekstradan bir yüz yedi, yani üç bin elmas daha harcamışız. Yani üç bin elmas daha harcamanızı varsayarsak eğer yani kanusu iki bin beş yüz elmasa falan çıkardık hayaleti, gayet uygun. Ama dediğim gibi işte parça konusunda sıkıntımız olduğu için maalesef ekstra bir çevirme yapmak zorunda kaldık.
Evet arkadaşlar, bir elmas harcama videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yine dediğim gibi bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Kendinize iyi bakın.